Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün tarifim çıtır halka tatlısı. Tarifimi geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimler zilini açmayı unutmayın. Tencerem içerisine 4 su bardağı toz şekerimi aldım. Üzerine 2,5 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Ve çeyrek limon. Şerbeti ocağın üzerine alalım. Bu tatlının en büyük özelliği şerbetinin buz gibi olmasıdır. Ocağım yüksek ateşte. Şekeri karıştırarak eritelim. Şekerim eridi. Şerbetim de kaynamaya başladı. Bu şekilde 15-20 dakika boyunca kaynatıyoruz yüksek ateşte. Şerbetim kıvamına geldi, gördüğünüz gibi koyulaştı. Artık ocağın altını kapatın. Şerbetin daha hızlı soğuması için ayrı bir kap içerisine alıyoruz. Şerbetim soğudu. Daha da güzel soğuması için buzdolabına kaldırıyorum. Tatlımızın hamuru için 2 su bardağı irmiği robotum içerisine alıyorum. Normalde bu tatlıda sarı un kullanılıyor. Yani irmik altı unu. Güzelce robottan geçirelim. Uygun bir kap içerisine boşaltalım. Üzerine yarım su bardağı un, yarım çay kaşığı da kuru maya ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Üzerine sıcağa yakın ılık su ilave ediyorum. O da 2 su bardağı olacak. Biraz vıcık bir hamur oluyor. Güzelce karıştıralım. Kıvam bu şekilde. Üzerini streçle kapatalım. 15 dakika dinlendirelim. Hamurum dinlendi. Ben tatlımı gördüğünüz bu uçla yapacağım. 8 dişli ve içe doğru dönük. Şimdi dolduralım içerisine. Tavuğum içerisine yağımı aldım. Şimdi tatlımı sıkmaya başlıyorum.
Tatlarınızı ara sıra kontrol edin. İlk koyduğumuz kızarmaya başlamış. İlk tavamız güzelce kızardı gördüğünüz gibi. Şerbetin içerisine alıyoruz. Şerbeti fazla bekletmeden çıkartıyoruz. Tatlarım kızarmaya başladı gördüğünüz gibi. Ara sıra çevirin. Tatlım kızardı gördüğünüz gibi. Şerbetin içine alıyorum ve fazla bekletmeden hemen çıkartacağım. Diğerlerini bu şekilde tamamlıyorum. Halka tatlarım pişti gördüğünüz gibi. Çok güzel de kızardı. Çıtırlığını duyuyorsunuz. Bazılarının şekli tam istediğim gibi olmasa da tadı çok güzel oldu. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı görüşmek üzere.